Ee, sıradaki konuşmacımız e, Maıramkan ISABAEVA, e, İmam Serahsi Kimdir adlı bildirisini e, sunmak üzere davet ediyoruz. E, kısaca bilgi vermek gerekirse, e, Maıramkan ISABAEVA e, Kırgızistan'da Özgen şehrinde e, doğmuş. E, yüksek tahsilini e, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tamamlamış. iki bin beş yılında Oş Devlet Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nden mezun olmuş. iki bin beş yılında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Kurmancan Datko Okulu'nda ahlak dersi öğretmeni olarak göreve başlamıştır.
Saat mi? Gözükmüyor hocam.
Uluslararası Kazak Türk Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi Kırgızistan Mütevelli Heyet Başkanlığı tarafından düzenlenen sınavı kazanarak Kırgızistan Güney Bölgesi Oş ve Celalabad illerindeki okullarda Türkiye Türkçesi dersi öğretmenliği yapmıştır. Ee, Kazak Türk Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde Türkiye Türkçesi öğretiminde yöntem ve metotlar dil kursunda eğitim almıştır. iki bin sekiz iki bin on bir tarihleri arasında e, Uluslararası Kırgız Türk Sosyal Bilimler Enstitüsü Eğitim Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışmış ve iki bin on bir iki bin on üç tarihleri arasında Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Temel İslam Bilimleri İslam Hukuku bölümünde yüksek lisansı yapmıştır. iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Temel İslam Bilimleri Tasavvuf bölümünde e, doktorasını sürdürmektedir. Buyurun Maıramkan Hanım.
Çok teşekkür ederim ee, Sayın Başkanım, çok değerli katılımcılar, çok değerli e, Hazirun. Hepinizi ilk önce sevgi, saygıyla selamlıyorum. Belirtildiği gibi benim e, bugünkü bildiri konum İmam Serahsi'dir. İmam Serahsi konusuna geçmeden önce e, ilk biraz bir giriş yapmak istiyorum. Sovyetler döneminde biraz büyüdük, o zaman da kaldık. İmam Serahsi'nin kabri e, çok hani evimize yakın bir yerde, yani bahçemizde diyebilecek yerde bulunduğu için onun birazcık menkıbevi e, bir rivayetimsi bir hayatını e, babalarımızdan, dedelerimizden duymuştuk. İşte bu zat İmam Serahsi'dir. otuz ciltlik kırk kiloluk kitabı vardır. İstanbul'da saklanıyor, orada duruyor. E, zindanda yatmıştır. Bizim bildiğimiz sadece bu kadardı. Ee, sonra eğitimi, eğitim yolu, işte eğitim amaçlı Türkiye'ye geldik. Türkiye'deyken İmam Serahsi'nin hayatı ve onun eserleriyle yakından tanışma fırsatı bulduk. Tabii çok seviniyorum, çok mutluyum. Çünkü hani rivayet olarak duyulan bir şeyin e, orijinaline, kendisine kavuşmak e, büyük bir, güzel bir duygu olduğunu düşünüyorum.
Şimdi e, yani biliyor, hepimizin bildiği gibi İslam, yani Arap e, İslam dini Arap Yarımadası'nda ortaya çıkmıştır orada. Ama İslam e, en güzel e, revacını diyelim ya da en güzel gelişimini daha çok e, Maveraunnahr'lı, yani Türk asıllı, Türk e, ve Maveraunnahr'da yetişmiş alimler sayesinde ulaşmıştır diyorum. Bahsetmek istediğim şahs Ebu, Ebu Bekir Muhammed bin Ahmet Ebu Sehel es-Serahsi, Hicri dört yüz, miladi bin dokuz yılında e, e, günümüzdeki işte e, Türkmenistan sınırları arasında o günkü Horasan ve Meşhed'le Merv, yani Horasan'da bulunan e, Meshed ve Meşhed ve Merv arasında bulunan Serahs kasabasında doğmuştur. E, o günkü e, tarih, hani o günkü e, şartlar itibariyle nerede doğmuşsa mutlaka o insan o ismin, yani nispet künyesini oradan aldığı gibi İmam Serahsi de yani Serahs'tan doğduğundan dolayı Serahs ismini, nispesini almıştır. Çocukluğu hakkında pek fazla bilgi yoktur. Bir tek bildiğimiz, ulaşabildiğimiz kesin bilgilerden birisi de on yaşına kadar, yani on yaşında babası ticaretle meşgul olduğu için Bağdat'a babasıyla beraber ticarette refakat ettiğidir. Daha sonra Buhara'da eğitim almaya başlıyor. Buhara'da ders veren büyük hukukçu Şemsül Eyyime, yani İmamların Güneşi adlı e, lakabı, unvan alan Halvani başta olmak üzere Es-Sugdi, Ebu Hafız, Ömer bin e, Mansur el-Bezzaz gibi alimlerden ilim almıştır. Parlak zekasıyla kısa zamanda şöhret bulan İmam Serahsi, e, büyük hukukçu, hocası Halvani'nin yani ilim okuturken e, bir de vefat etmeden önce, yani hocası kendisi hayattayken onun nispesini de kendisine almıştır, yani hediye edilmiştir. Postuyla mükafatlandırılmıştır ve İmamların Güneşi adlı ünvan, işte bu yani Şemsül Eyyime lakabından, e, lakabını hocasından devralıyor ve ders halkasını öyle devam ediyor. Serahsi aynı zamanda sadece hukukla, yani fıkıh, İslam fıkhıyla değil, felsefe, mantık e, ve mantıkta zamanının en dahi şahsiyeti durumuna gelmiştir. Kaleme aldığı eşsiz eserler ve yaptığı ilmi münazaralar namı bütün İslam alemine yayılmıştır. E, İmam Serahsi'nin e, hapis hayatı vardır tabii ki. Hapis, yani bildiğimiz üst taraftaki hapis değil de zindan, o zamanlarda daha meşhur olan yeraltı e, hapisine, yani zindanına hayatını geçirecektir. Ve buna e, birkaç örnekler veriliyor. İşte zamanın, yani Karahanlı döneminde Emir Hasan, yani Hakan Emir Hasan tarafından halk hareketinin e, sevk edicisi olarak on, yani bin yetmiş üç yılında Özkent'teki, şu anda Kırgızistan'da bulunuyor, oradaki şehir kalelerindeki bir zindana, yeraltı zindanına hapsediliyor. Yani neden bu halk hareketinin e, sevk edicisi diyor? Yani gün geçtikçe orada e, Şey vergiler konuluyor. Yani bütün dini e, yani dini fıkhi usul, yani fıkıhtaki fıkhın e, gerektirdiği, e, dinin e, gerektirdiği, şeriatın gerektirdiği e, kurallara baş uymayan, yani boyun eğmeyen hakanlara e, açıkça söylemekten hiçbir zaman çekinmiyor. Vergilere de halkın karşı çıkmasını söylüyor. Bunun dışında e, yani bir hakan, yani emirlerden birisi kendili, kendisinin e, çocuk sahibi cariyelerini yine kendisinin elinde çalışan daha önce hür hanımlarla evlenmiş e, hizmetçileriyle evlendiriyor ve bu konuyu orada bulunan e, ulemadan e, fikrini sorar. Serahsi tabii ki e, buna karşı çıkar. Yani e, daha önceden e, hür insanlarla evlenmiş insanlara ümmü velet, yani çocuk sahibi cariyeleri evlendiremezsin. Bu sırada e, Hakan tamam der, o zaman e, şeyi hatasını düzeltmek üzere hanımları e, şey yapar. Yani çocuk onlardan ayırır, tekrar nikah yaptırır ve tekrar bütün hukukçuların, fıkıhçıların fikrini sorarlar. Onlar yine bir hep bir hep birden e, tamam doğru yaptınızdır. Yine Serahsi karşı çıkar. Yani böyle olmaz. Bunlar yani dinin gerektirdiği bir bekleme iddet süresi vardır. Bu iddet beklenmeden bu e, şey yapılmaz, yani bu evlilik geçerli sayılmaz. Yani sadece bildiğimiz, bilebildiğimiz, yani örnek verebildiği, verebileceğimiz örneklerden biridir. Ya bu ve bunun gibi birçok örnekleri getirebiliriz. İmam Serahsi'nin e, o gün Buhara, Buhara'da ders vermesi, öğrenciler toplaması ve ününün ta Özgen'e kadar ulaşması, zaten onun yani adının gelmesi ne kadar önemli bir zat olduğunu e, anlatmak için yeterlidir. Çünkü Buhara ile Özgen arası yani en az yani haftalarca yürüyerek o gün şartlarıyla onuncu asırda yürüyerek e, yani kat edilen bir yerdir yani. Buhara'dan alınıyor ve hapise Özgen'e getirilip Özgen hapislerinde yatırılıyor. İmam Serahsi kuyuya hapsediliyor ama boş durmuyor. Öğrencileri onu bırakmıyor. Buhara'dan, oradan, buradan ününü duyan bütün öğrencileri hapiste kuyunun başına toplanıyorlar ve orada kuyunun başında dersleri vermeye devam ediyor. Yani Hakan her ne kadar İmam Serahsi'yi hapse atsa bile atıyor ama e, onun öğrencilerinin tahsilini men etemi, etmiyor. Onun yani öğrencilere e, men etmemesi bile onun e, şahsiyeti hakkında, ilmi derecesi hakkında bize e, yeterli bilgiyi sağlamaktadır. Günümüze kadar ulaşan çok meşhur, e, herkesçe beğenilen otuz ciltlik El-Mebsut e, eseri işte o Özgen e, zindanında Serahsi'nin e, Mebsut'ta da sürekli zaman zaman açık ve net olarak e, bildirdiği, yazdığı e, hani örnek veriyor. E, ondan hani Ondan anladığımız kadarıyla hiçbir kaynağa başvurmadan bu eseri yani olanca gücüyle çok iyi bir şeyde takdim ettiriyor. Yani yazdırıyor, o söylüyor, talebeleri oradan yazıyorlar. İnsanı hayrete düşüren kuvvetli bir hafızaya malik bulunan İmam Serahsi, hapisliği esnasında kütüphanesini kullanmaktan men edilmiş, gücünün yettiği ve yokluğun verdiği imkan nispetinde eserlerini birbiri ardınca bu kuyu hapiste imla etmiştir. Maveraunnahr'da yetişmiş büyük bir Türk İslam alimi, hukukçusu olan Serahsi, Buhara'da tahsil görmesi, orada ders vermesi, eserlerini Özkent hapishanede yazmış, yazmış olması, hayatının Hicri dört yüz seksenden sonraki son ve serbest yılların bir Türk bölgesi olan Fergana, Merginan'da geçirmesi, eserlerinde özellikle Türklerden ve onların ergeli eriş çağlarından bahsetmesi onun Karahanlı alimlerinden olduğunu, Türk soyuna mensup olduğunu göstermektedir. onuncu yüzyılda yaşayan bu şahsiyet her şeye rağmen doğru bildiğini Hakan'a dahi söylemekten çekinmediği için neredeyse on beş yılını Özgen zindanında geçirmiştir. Ee, Serahsi sadece e, ömrünün yani hapislik hayatı neredeyse on yedi yıl devam ediyor ve bu on yedi yıl devamında, on yedi yıl süre içerisinde Özgen Karahanlı Devleti'nde, ilk Türk İslam Karahanlı Devleti'nde üç tane Hakan değişmiştir. Ve bu üç, e, onun özgürlüğe çıkması için, yani bu yani özgürlüğe çıkıncaya kadar üç bir e, üç Hakan değiş, değişikliği oluyor. Daha sonra işte on yedi yıl sonra çıkıyor. Çıktıktan sonra da zaten orada diğer eserlerini yazmaya devam ediyor. Günümüzde yani bildiğimiz üzere daha çok Türkiye'de başta olmak üzere, yani bizde o kadar meşhur değildi. Daha meşhur değil derken yani fazla bilmiyorduk. Sadece orada yaşayan, Özgen'de bulunan mahalle sakinleri haberi vardı. O da dediğim gibi biraz rivayet üzerinden. Gerçek so, yani elimizde tutabileceğimiz bir eser hiçbir şey yoktu. Yani sadece e, İslam aleminden Türkiye başta olmak üzere diğer Arap ülkelerinde daha bizden iyi tanınıp daha iyi sahip çıkılıyordu Serahsi. İşte Hanefi fıkhında Şemsüleyyimme denilince Serahsi, El-Mebsut deyince e, Serahsi, e, Serahsi denildiği zaman da tabii ki bunun meşhur eserlerinden biri e, Mebsut anlaşılır. Mebsut'un dışında da birçok e, şerhleri vardır. Yani Mebsut hakkında konuş, yani söz açmışken Mebsut'un bir e, yani bizzat Serahsi'nin kaleme aldığı bir eser değil de Serahsi'den öncekilerin kaleme aldığı eserin daha genişletilmiş ve insanlara daha çok insanlara okuması için kolaylaştırılmış örnekler verilmiş bir hali olarak, ama zaman zaman e, oraya kendi fikirlerini ve eleştirilerini yazmaktan çekinmediği için biraz e, daha çok Serahsi'nin eseri diye bahsedebiliyoruz. Onun dışında işte El-Usul, Şerh-u Siyerül Kebir, Şerh-u Ziyadat-ı Ziyada, yani diğer bir ismi En-Nuket, Şerh-u Muhtasar-ı Tahavi, Şerh-u Cami-ü Sagir, Şerhül Camil Kebir, Şerhül Kitabül Kesb e, adlı eserleri de ve e, şerhleri de vardır. Günümüzde sadece Türk dünyasında değil, Türk İslam aleminde eserleri üniversitelerde ders kitabı olarak okutulmaktadır. Mebsut aynı zamanda onuncu yüzyılda yaşayan insanların hayatından e, örnekler veren bir tarihi kaynakçı olarak görüyorum şahsen ben. Çünkü kitap alıp okuduğumuz zaman, yani örnekler verildiği zaman e, işte e, Orta Asya, yani Orta Asya demiyor, yani bizim bölgelerde böyledir, diğer bölgelerde Horasan bölgesinde böyledir, e, Kufe bölgesinde böyledir diye bir hem karşılaştırılma hem e, hayatlarından örnek ver, verilecek e, tarihi bir değer arz etmektedir. İmam Serahsi çileli, bereketli bir ömür sürdükten sonra dört yüz seksen üç Hicri bin doksan e, Meladi yılında vefat etmiştir. Türbesi hali hazırda Kırgızistan Cumhuriyeti Oş iline bağlı e, Özgen şehrinde bulunmaktadır. Bu zamana kadar e, Serahsi e, dediğim gibi çok harabe bir e, evlerin köşesinde küçük bir yerde e, bulunmuştu. iki bin üç yılında Türkiye'den gelen heyet kabirleri gördü. Oradaki kırk e, Orta Asya İslam Kongresi'nde gelen bütün bugünkü Diyanet İşleri Başkanı ve ekipleri Serahsi'nin türbesini görünce bayağı bir üzüldüler ve bundan sonra iki bin üç yılından itibaren e, karşılıklı yazışmalar, ziyaretler sonrasında e, şanına yakışır bir diyeyim bir türbe inşa ettirildi. Türbe zaten geçen sene iki bin on iki yılında sekiz Kasım'da açıldı. E, türbeyle beraber e, oradaki yaşayan sadece Özgen ehli değil, yani Kırgızistan ve Orta Asya ehli diye biliyorum ben. Yani böyle e, Orta Asya ve Kırgızistan İmam Serahsi hakkında daha geniş bilgiye ulaştılar, ulaşabiliyorlar. Çünkü artık orada bir e, ışık yakıldı ve o ışık artık e, kendi etrafında aydınlatmaya başladı diyebilirim. İmam Serahsi'yi e, Türkçe'ye ve e, diğer, yani bize dahi aydınlanmasında Türkiye'deki e, bilim adamlarından e, Sayın Profesör Doktor Mustafa Cevat Akşit Hoca'nın ve diğer hocaların e, beraberinde çalıştığı ekibin çok büyük hizmetleri var. Bunu söylemeden geçemem. Çünkü sekiz yıllık bir çalışma sonrasında bunu Türkiye Türkçesinde kazandırıldı. Türkiye Türkçesinden de tabii biz de kazanıyoruz. Yani Türkiye Türkçesinden yani direkt Arapça olarak okuyamazsak da yani okuduğumuzu anlamamız biraz zor. Bir de bütün yani diğer halka e, iletilmesinde, e, verilmesinde büyük bir emek harcadılar. Yani takdire şayan bir iştir. Oradan da biz faydalanıyoruz şu anda. Yani Serahsi ile ilgili Artık böyle bildiriler, küçük bilgiler sunmaya başladık, veriyoruz ve gerçekten iyi bir iş oldu. Yani kendimizi, geçmişimizi böyle büyük bir şahsiyetlerin küçücük o devletlerde, yani küçük bir yerden çıkması ve onu zamanında bilmememiz ve şimdi daha yeni tanımamız e, sevindirici bir şeydir yani aslında.
Maıramkan Hanım, bağlarsanız sevinirim.
E, tamam hocam. İşte geçmişte dediğim gibi çok insanlar yaşamıştır. Kimi eserleriyle bize intikal etti, kimi eserlerisiz. İmam Serahsi hem eserleriyle hem kendi şahsiyetiyle, örnek şahsiyetiyle bize günümüze kadar ulaşan şahsiyetlerden bir tanesidir. Yüksek sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.